Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bugün Hatice Duru'yla yine mutfaktayız. Evet, bugün ne yapalım dedik, ne yapalım dedik. Havuçlu kek yapalım dedik. Havuçlu, tarçınlı, cevizli. Sonra aklımıza geldi. Ee, bir de börek yapalım dedik. Bir de patates salatası yapalım dedik. Değil mi Hatice Duru?
Ben patatesi çok severim.
Evet. E, bugün bunları yapalım dedik. Akşam yemeği yapmayız. Oturur çayla güzelce yeriz diye düşündük. Yarın da nöbete gideceğim. Kızım da nöbetçi. Bugün bunlara başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Cevizli, tarçınlı, havuçlu
Merhaba arkadaşlar. Yeniden merhabalarız. Görüşürüz.
dört adet yumurta kırdık arkadaşlar. Havuçlu kekimiz için. Onu bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı toz şekerle çırpıyoruz. Hatice Duru.
Ben çırpacağım ben.
Tamam. Sen geç çırp bakalım böyle. Hadi güzelce çırp.
Merhaba arkadaşlar. Şu an kekin yumurtasını çırpıyorum.
Evet. İyice çırp bakalım. Buradan da biraz zor oldu ama bu elinle çırp istersen. Daha önce tanıştırmıştım. Hatice Duru benim kardeşimin kızı. Yeğenim oluyor. Kendisi mutfak işlerine çok meraklı. Birlikte çalışıyoruz. Nöbetçi olmadığım günlerde birlikte takılıyoruz. Ev işlerinde bana yardımcı oluyor. Kurabiyeler yoğuruyor, şekiller çıkartıyor. Çok becerikli maşallah kendisi.
Neden diyorsun en başlarında?
Aa, ne kadar ayıp. Öyle hareketler yapılır mı hiç Hatice Duru? Hı? Şimdi anaokuluna gidiyor ama okullar böyle gidemiyor yani.
Artık
Bu sene gidemiyor maalesef.
ben yapacağım. Sadece ben yapacağım.
Tamam. Evet. Şimdi yumurtamızı kattık, şekerimizi kattık. Bir su bardağı soğuk sütümüzü de katıyoruz.
Soğuk sütümüzü
Evet, bir su bardağı da sıvı yağımızı katıyoruz.
katıyoruz. Kattık.
Evet. Tekrar çırpalım şöyle küçücük, azıcık.
Çırpıyoruz.
Evet.
Şu anda altın sarısı rengi olmaya başlıyor. Olunca da kekimizi yapacağız. Şekilli kalıpta güzel güzel fırına koyacağız.
Evet.
Sonra da pişince keyif yapacağız o zaman.
Şimdi şimdi e, unumuzu koyalım. iki iki buçuk bardak e, un koyuyorum.
Hepinizi öpeyim arkadaşlar.
iki iki buçuk bardak.
Ama çırpacağım.
Evet, bir dakika. Önce kabartma tozunu iki tane koyuyorum ben. İki tane daha çok güzel kabarıyor.
Ben de bunu koyacağım.
Bir dakika, ıslanmış gibi biraz Hatice Duru.
Evet. Şimdi bunu ben böyle bir karıştırayım. Sonra havuçunu ve cevizini.
Ben karıştıracağım.
Tamam tatlım, şimdi bak.
Ben şöyle çırpacağım.
Ha, tamam tatlım bak. Unlar böyle etrafa yayılır, tamam mı? Önce böyle bir çalıştırmadan karıştırmak gerekiyor. Tamam mı? Un koyduktan sonra da çok çırpmıyoruz. Hamurun kabarmasını engelliyor. Çok az, çok az hemen. Şimdi sana ben başka işler de yaptıracağım zaten. Evet. Evet. Şimdi kıvamı, kıvamı tadına sonra bakarsın.
Tadına bak, tadına bakacağım, kıvamına bakacağım.
Evet, kıvamı iyi.
Ya lütfen bakayım.
Kıvamı iyi. Bir dakika. Havucumuzu da katalım.
Hmm.
İki buçuk su bardağı un tam geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar özür dilerim, parmağımı alıyorum ama.
Evet, cevizimizi de koyduk içine.
Cevizimizi de koyduk şimdi.
Şimdi bunu son kez karıştırıp fırına vereceğiz. Kalıbımızı yağladık. Ee, ben e, fırını daha önceden ısıtmıyorum.
Evet.
Soğuk fırına koyuyorum. Ee, daha daha güzel kabarıyor. Daha içi daha iyi pişiyor o zaman. Evet.
Sinirlenince kızma birilerine.
Evet. Hatice Duru. Şimdi evet, kek harcımızı şimdi kalıbımıza döküyoruz.
Çok güzel.
Evet. Evet.
Şimdi bunu fırınımıza atıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz? Fırınımıza atıyoruz. Evet arkadaşlar. Kekimizi, hamurumuzu gördük. Şimdi fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, sosyete mantımızın, yani patatesli kıymalı böreğimizin iç harcını hazırlıyorum. Kıymayı ve soğanı birlikte pişiriyorum. Ya daha önce bahsettim, ocağım patladı benim dün akşam. Ocağım patladığı için küçük tüpte e, yapmaya çalışıyorum. Biraz zor oluyor ama artık yapacak bir şey yok. Patateslerimi de haşladım. E, onları da katacağım. Baharatlarını da katacağım.
Bakalım nasıl olacak. Ben özel bir sos sürüyorum yufkalarımın arasına. Aynı evde yapılmış börek gibi oluyor.
Arada sırada ben de bakıyorum ona.
Yani evet, elde yapılmış börek gibi oluyor. El açması sanıyorlar. Ee, onun da sırrını paylaşacağım sizinle. Al şimdi misafirlerim anladı el açması yapmadığımı. Evet. Şimdi diğer malzemelerimizi de katalım.
Köpek de...
Evet arkadaşlar, yufkalarımızı serdik. Ee, bu böreği sosyete böreği de diyorlar. Yani isterseniz yoğurt sos döküp üzerine yiyebilirsiniz. E, isterseniz sade de yiyebilirsiniz. Her iki türlü de çok güzel. Lezzeti çok güzel gerçekten. Çok beğeneceksiniz. Şimdi kestik. Kestik parçalarımızı tek tek alacağız. Bir de ben ona özel bir sos hazırladım. Nasıl bir sos derseniz, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı sirke, iki ya da üç yemek kaşığı da yağ. Onları çırptım. Yufkaların arasına süreceğim onları. Evet. Gül böreği şeklinde yapıyorum ben bunu. Evet.
Ya ne zaman yiyeceğim?
Hızlı hızlı. Biraz sonra yiyeceğim. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Ortalığa tarçın kokuları yayıldı. <laughs> Umarım siz de yaparsınız. E, tam tutan bir tarif bu. Beğeneceğinize eminim. Arkadaşlar böreklerimiz hazır. Şimdi onları fırına veriyorum.
Git ben çimenlerden buraya gelmiş.
Evet. Piştikten sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi patates salatamız için e, malzememiz küçük köy patateslerini haşladım. Onları doğradım. Soğanımızı doğradım. Yeşil soğan. Şimdi marulumuzu da katacağım içerisine. Yıkadım bunların. Hepsi hazır yıkanmış. Evet. Böyle ince ince doğramaya çalışalım.
Hatice Duru, marulları çekiyor musun?
Marullarını çekiyorum. Marulları da bu gösteriyorum. Patatesi de biberleri de. Çekeyim mi şimdi?
Evet, çekiyorsun zaten. Hı?
Şöyle sadece şöyle gösteriyorum.
Tamam, çektin orayı değil mi? Tamam. Şimdi bunlar bahçemden kopardığım biberleri de küçük. Çok körpe. Onları da koyalım. Aslında daha her şey konabilir fakat bu kadar yeterli diye düşündüm. Evet arkadaşlar, şimdi tuzumuzu atalım. Tuzumuzu attık. Bir limonumuzu sıktık. Onu da üzerine gezdirdik. Zeytinyağını da gezdirelim. Evet. Evet. Bu kadar. İsterseniz arzuya göre karabiber, pul biber de katabilirsiniz. Hatice Duru acı yemediği için ben katmadım. Ama siz katabilirsiniz.
Sizde çocuk yoksa tabii, kız çocuğu.
Evet. Patates salatamız hazır.
Evet.
Afiyet olsun. Arkadaşlar, ıssız adam kekimiz, havuçlu, cevizli, tarçınlı kekimiz hazır. Pişti. Salatamız hazır. Ve böreğimiz. Aynen demiştim ya, ev yapımı börek lezzetinde oluyor. Çıtır çıtır, bakın. Bakın şimdi bunu şey yapıyorum. Böyle yapıyorum. Üzerine yoğurt sos döküyorum. on numara lezzetli bir kek. Afiyet olsun efendim. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızı haberdar etmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın efendim. Sağlıklı kalın, sağlıklı kalın. İyi akşamlar.